Aa, kız Salih Usta merhaba. Ay Rukiye abla ya sen var ya sen. Fehmi abiyi kandırdın değil mi? Vallahi Fehmi abi bak. İnan et Allah'tan olsun. Geçenlerde benim buzdolabım bozulmuştu, geldi bizim eve. Böyle 2 dakikada şipşak hemen tamir etti. Harika bir ustadır vallahi kız.
Demek bizim Hans'ın göbek adı da Salih Usta.
<clears throat> Enişte, ya ben sana demiş miydim? Türk mahallelerinde Hans benim arkadaşım tamircilik yapıyordu falan diye bir şey.
Yok demedin ama tam yeri geldi. İyi, gelmişken de biz makine...
Ne?
Kesin ya, kesin. Benim burada enayi mi yazıyor?
Bakayım enişte.
Neye bakıyorsun ya? Bakılacak bir şey yok.
Yazmıyor.
İyi ki yazmıyor ya. Okumaya kalktı ya. Şuraya bak terbiyesiz.
Ya Fehmi'cim yani gerçekten hani biliyorum çok kızıyorsun da yani işte.